Merhabalar, Çitlenbik Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizinle bisküvili muhallebi tatlısı yapmak istiyorum. Malzemelerimi: 1 litre süt, 3 yemek kaşığı nişasta, 3 yemek kaşığı unumuz var, 1 adet vanilya, 1 su bardağı toz şeker, yarım paket bisküvi ve 1 kaşık tereyağı. Böyle bir kek kalıbım var. Siz isterseniz normal kek kalıbına streç film sererek yapabilirsiniz. Şimdi ocağımı yakıyorum. Hemen 1 litre sütümüzü döküyorum. Evet. 1 su bardağı toz şeker. Hemen ardından 3 kaşığı unumuz var. Döküyorum. Sonrasında 3 yemek kaşığı nişasta. Şekerli vanilyamızı döküyorum. 1 yemek kaşığı tereyağı. Ardından karıştırıyorum. 1 litre süt, 1 su bardağı toz şeker, 3 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı nişasta, 1 paket vanilya ve 1 yemek kaşığı tereyağı. Hepsini tencereme koyup karıştırıyorum. Bu ve bunun gibi pratik sütlü tatlıları yapmak için sayfama abone olmayı unutmayınız. Evet, karıştırmaya devam ediyorum. Hafif hafif katılaşmaya başladı. 1-2 dakika daha kaynatıp altını kapatıyorum. Evet, şöyle bakın iyice katılaştı. Şöyle. Muhallebi kıvamı, katı puding gibi düşünün. Bu şekilde olduktan sonra bakın kaynamaya başladı.
Evet, kek kalıbımı ıslattım. Ardından muhallebimi karıştırıyorum. Evet, muhallebim hazır. Şimdi bunu kek kalıbına döküyorum. Hepsini kek kalıbıma döktüm. Böyle bir düzeltiyorum. Ardından bisküvilerimden aldığı kadar batırıyorum. Şu şekilde. Ara sıra böyle yerleştiriyorum. Dilediğiniz gibi koyabilirsiniz. Dolaba koyup birkaç saat dinlendirdikten sonra üzerine çikolatalı sos gezdirerek servis edebilirsiniz. Yaz aylarının vazgeçilmezi bir sütlü tatlı. Evet, sütlü tatlımız hazır. Şimdi ağzını kapatıp dolapta 1-2 saat dinlendirdikten sonra ters çevirip çikolata sosu, tarçın veya farklı süslemelerle süsleyip sunuma hazır edebilirsiniz. Şimdi ağzını kapattım. Şimdi dolaba götürüyorum. Sunumda görüşmek üzere. Evet, tatlımı yaptıktan sonra dolapta bekletmiştim. Açıyorum. Sonrasında tabağıma ters çevireceğim. Şöyle. Evet, çıkarıyorum. Ve hazır. Dilerseniz çikolata sosuyla, tarçınla veya farklı süslemelerle süsleyip servise hazır edebilirsiniz. Evet, yaz aylarında pratik sütlü tatlım hazır. Bu ve bunun gibi tatlılar için sayfama abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.